Valorant'ta yapılmış en büyük hatalar.
1. Skill'lerinizi her zaman site'ı tutacak yere kullanın. Gereksiz yere değil. Diyelim ki biliyorsunuz genellikle Asset haritasında en çok seçilen karakter Killjoy oluyordur. Şimdi bazı Killjoy'larımız var ki bir tane sarmal bombasını buraya yollar. Diğer bombayı ise buraya yollar. Arkadaşlar bu yanlış. Bunları buraya atarsan zaten adam buraya yani site'a geçmeden bile görür. Hem sesi duyar hem görür direkt. Sesten dolayı. Ona göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane bombaya şu demire bakarak atıyoruz böyle, tamam mı? Adam görmeyecek zaten. Bunu tahmin bile edemez. Diğer bombayı ise buraya atıyoruz. Bu bombayı niye buraya atıyoruz? Mesela adam site'a giremedi ya diyelim. Adam zaten kesinlikle burada bekleyecek sizin dönmenizi. Bu sarmal bombayı atıyoruz, tamam mı? Adam görüyor musunuz? Hasarı yiyor, değil mi? Diğeri ise mesela bunu açtık. Adamlar burada bekleyecek zaten. Görüyor musunuz? Hasar yiyor. Ona göre de hiçbir zaman skilllerinizi gereksiz yere kullanmayın. Gerekli yere kullanın. 2. Hiçbir zaman lurk atma. Eğer entry'sen. Şimdi örnek vereceğim. Diyelim ki arkadaşlar biri Sentinel, biri Smoke, falan fistan öncümüz falan var. Ama tek entry sensin. Sen gelmişsin burada lurk atıyorsun. Şimdi arkadaşlar yani site açacak adam yok burada. Sen gelmişsin burada shift yapıp burada adam bekliyorsun. Diyelim karşıda Sage var. Adam duvar açmış, hala burada bekliyorsun, dolanıyorsun. Adamların orada ölüyor burada. Sen gelmişsin ta diyelim A'ya gelmişsin. Gelmişsin diyorsun ki arkadaşlar A boş, gelin. Dostum zaten adamların burada ölmüş. Tamam mı? Sen A'ya gelene kadar adamlar burada yani adamları patates etmişler. Ona göre de hiçbir zaman entry ile lurk atma. Bu arada ben sana demiyorum lurk atma. At. Ama mesela diyelim ki senin takımında Skye var, Chamber var. Mesela bunlar yani lurk atabilir. Yani sen şimdi entry'sin, site'ı açamıyorsun. Adamlar nasıl site açsın? Sentinel'de, Sage falan fistan. Yani bunlar nasıl site açsın, tamam mı? Yani yalan yok. Ben de eskiden yani ben de entry'yken, hatta ben bronzken ben de hep lurk atardım entry karakteri alıp da.
Son 30 saniye.
Yani bu yanlış. Sonra diyorsunuz ki rank atlayamıyorum diyorsun. Yani tabi atlayamazsın yani. Gelmişsin entry almışsın.
Son 10 saniye.
Lurk atmaya çalışıyorsun burada. Atma, yapma, gözünü seveyim. 3. Smoke içinde yanlış pozisyon almak. Şimdi diyelim ki Heaven haritasındasın. Zaten genellikle hep buraya smoke düşerler. Şimdi sen buradasın. Adam direkt görüyorsun smoke yani düştüğünü, tamam mı? Sen hep smoke köşesinde bekle, tamam mı? Köşesinde bekle. Düz böyle beklersen adamı zaten hedefi direkt düz girmek. Tamam mı? Adamın hedefi direkt düz girmek. Adam düz girer girmez direkt sana vurabilir. Ona göre de smoke'un hep köşesinde bekleyin.
Mesela kenarda böyle bekleyin. Tamam mı? Ya da buradan böyle örnek verebilirim. Hep kenarda bekleyin. Hatta smoke'tan çıkarken hep düz çıkmayın. Ters çıkın. Bekle. Onu da göstereyim.
Gizlice bakmak yok.
Smoke'tan hep böyle düz çıkmayın. Böyle yan çıkın. Yan çıkıp da böyle vurun.
Son 30 saniye.
Yani hiçbir zaman böyle düz çıkarsan direkt silahın ucu gözükecek buradan. Direkt buradan çıkarken adam direkt silahın ucu gözükecek. Düz çıkmayın. Bu hataları yapmayın. 4. Ultilerinizi gereksiz yere harcamayın. Şimdi diyelim ki siz Breach'siniz, tamam mı? Adamlar A'dan max böyle 1-2 kişi beklerdi, tamam mı, A site'da. Ona göre ne yapıyorsunuz? Ses veriyorsunuz sadece, tamam mı? Adam zaten kesinlikle buraya smoke düşecektir. Smoke'un arkasından böyle tarayı verin, tamam mı? Tarayın böyle etrafı, tamam mı? Adamlar dönmelerini bekleyin. Adamlar zaten kesinlikle ya C site'den dönerler ya da B'den dönerler, tamam mı? Adamların dönmelerini bekleyin. Adamlar döndükten sonra direkt ultiyi kullanın bir için. Yani şimdi adam burada tekken bir boka yaramaz ki. Bir boka yaramaz. Adamlar hepsinin dönmelerini bekleyin. 5. Sprey atmak. Şimdi bazı elemanlarımız var ki, tamam mı? Rank fark etmiyor. Elo fark etmiyor, tamam mı? Yüksek elo'da ben gördüm sprey atanları, tamam mı? Adam gelmiş, tamam mı? Diyelim burada bekliyor. Şimdi adam çıkıyor, gelmiş burada sprey atıyor. Atmayın bunu. Adamlar böyle tek mermiyle iki mermiyle vurun. Adam da zaten aynı şekilde böyle yapacak. Ya senin gibi böyle sprey atacak ya da senin gibi böyle AD yapacak, tamam mı? Ona göre hiçbir zaman sprey atmayın. Yani sprey atmanın bir yeri vardır. Tamam mı? Okey? Anlaştık. Hadi devam. 6. Kendinizden yüksek elolarla hiçbir zaman maç girmeyin. Şimdi örnek göstereceğim. Ben burada arkadaşlara güvenmiştim, tamam mı? Immortal'larla maç girdim. Yapmayın bunu. Bak mesela karşıya Smurf geldi. Bizim elemanlar da gayet iyiydi. Ben kötüydüm. Aga, yüksek elolarla maç girersen nasıl oynadığını bilemezsin. Adamlar nasıl umut yapıyor, nereden çıkıyor, nereye dash atıyor, nereye smoke atıyor anlayamazsın yani. Tamam mı? Kendinizden yüksek elolarla hiçbir zaman maç girmeyin. Kendinize tek biri bulun, tamam mı? Mesela ben Diamond'ım, tamam mı? Ben yanıma plat alırım, Diamond alırım böyle. Gidip de yani Immortal Radiant almayın. Yani bu yanlış. Öncelikle kendi denginizle oynayın. 7. Smoke'larınıza önem gösterin. Mesela diyelim ki A side'e giriyorsunuz, tamam mı? Adamlar diyor ki smoke düş, smoke düş. Dostum smoke hep bazıları gördüm, tamam mı? Bazılarını gördüm. Hep direkt öne atıyorlar, tamam mı? Mesela attığı smoke'a bak.
Gizlice bakmak yok.
Görüyorsun değil mi smoke? Yani Görüyorsun değil mi? Mesela adam çıkıp vurabilir. Şimdi bu smoke'la arasındaki farkı göstereceğim. Nasıl atıldı. Mesela buradan örnek göstereyim. Yanlış smoke bu.
Gizlice bakmak yok.
Bu yanlış smoke. Tamam mı? Adam nereden çıktığını anlayamazsın. Mesela diyelim ki sen adamın solundasın. Adam gitmiş burada sana baktı. Sen adam görmüyorsun şu an. Değil mi? Görmüyorsun. Şimdi aralarındaki farkı söylüyorum şu an.
Son 30 saniye.
Smoke bir tık her zaman geri atın. Bir tık geri. Smoke bir tık geri göstereyim.
Sis atıyorum.
Bu. Şimdi adam nereye çıktığını göreceksiniz direkt. Mesela buradan çıkıyor, tamam mı? Direkt göreceksiniz. Adam ya sağa bakacak ya sola bakacak. Bunlara mecbur. Bakması mecbur.
Son 10 saniye.
Ona göre de smoke'larınızda her zaman özen gösterin. 8. Hiçbir zaman tek başınıza ranked girmeyin. Eğer girecekseniz Asım abimizin yeni kurmuş olduğu programımız var. Premier GG diye. Kendi elonuza göre uygun bir şekilde maçlara girebilirsiniz. Mesela diyelim ben Diamond'ım. Burada Diamond görüyorum. Bunu kopyalıyorum. Tamam mı? Geliyorum. Yapıştır. Giriyorum. Bu kadar basit. Hiçbir zaman tek başınıza ranked girmeyin. 10 ve sonuncu hata. İletişim sorunu ve destek. Şimdi bu iletişim ve destek sorunu ne demek? Şimdi sen site'a giriyorsun, boş giriyorsun, tamam mı? Arkadaşlarından destek isteyebilirsin. Mesela diyebilirsin ki kanka bir kör fırlatabilir misin site'a girmem için? Ya da site'a girerken bir kör atabilir misin? Q atabilir misin? Falan fistan. Mesela destek istemesen yani site'a girmen zor. Evet, videomuz buraya kadardı. Eğer video beğendiyseniz kanala abone olup ve like atmayı unutmuyoruz. Bir de bu dediklerimin arasında bir eksiklik varsa yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Bir de bir örnek vereceğim. Bazı elemanlarımız var ki bir sene oldu, 2 sene oldu hala bu oyunu oynuyor. Ama Silver'dan çıkamıyor, Gold'dan çıkamıyor. Çünkü neden? Bu dediğim hataları yaptığı sürece tabii çıkamaz. Şimdi ben de bu hataları yaptığım sürece de çıkamıyordum. Ben bu hataları düzelttiğim için elmasa kadar çıktım. İnşallah ileride yüceliğe, Immortal'a, Radiant'a kadar çıkabiliriz. Evet. Şimdi ise Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.